Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Yeni bir videoyla.
Baba köpek gidiyor.
Bugün küçük kızımla beraber keçilerimizin yaylımına geldik.
Ana.
<laughs> Gel babam bu tarafa. Evet, bugün sabah yaylımını babam yaptı. Akşam yaylımı bize kaldı. Şimdi babam içeriyle uğraşıyor. Hayvanlara baktığımız çadırın içinde akşam işte yine yem yiyebilsinler falan diye sularını tazeliyoruz.
Baba bu ne işe yarıyor?
Yemlik yerini tazeliyoruz. Babacığım o otun tohumu. O biraz kuruyacak, tohum olacak babam. Önümüzdeki sene yine buralarda o otlardan çıkacak. Soğanlarda hani sormuştun ya baba bu ne diye. Tohum kızım demiştim ya, bu da aynı onun gibi babam.
Buradan tohum toplayacaklar.
Evet.
Buradaki amcalar.
Evet baba. Bugün de böyle akşam yaylımı yapalım dedik.
Ne oldu be?
Rabbime şükürler olsun, bu sene Temmuz'a kadar, Temmuz'un başında bile yağmurlar yağıyordu. Bayağı sıkı bir şekilde, hani ya bu yağmurlar bayağı sıkıntılı, bayağı sıkıntılı falan diyorduk ama gel gör ki şimdi gayet güzel verimini görüyoruz arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi arazinin bir kısmında hala yeşil otlarımız mevcut. Bütün her videomda söylediğim gibi, bütün videolarımda anlattığım gibi yeşil otun hayvanlarımıza çok çok faydası var. Oğlakların büyümesine, süt kalitesine, hayvanların kendi gelişimine. Çok şükür yani 10-15 gündür hayvanlarımızın bazılarında böyle tüyünden belli ediyordu artık. Ciğerinde mi vardı rahatsızlık bilemiyorum ama kimisinde böyle değişik rahatsızlıklar vardı. Yani hayvana böyle bir rahatsızlık veren bir durumu yok ama gözle gözüken neticede bir rahatsızlık olduğu belliydi. Tüylerinden çünkü bu hayvanlar belli ediyor arkadaşlar. Sağlıklı hayvanın tüyleri yağmurda olsa, çamurda olsa, karda olsa, kışta olsa pırıl pırıl parlıyor. Hani beyaz hepsi beyaz, siyah hepsi siyah renkli ama şöyle bilmiyorum görebiliyor musunuz? Sağlıklı olduğu zaman hayvanın tüyleri ışıl ışıl oluyor arkadaşlar. Birkaç tane hayvanımız da bu baharda yağmurlardan mı artık nelerden, soğuktan mı etkilendi, böyle bir rahatsızlığı vardı. Çok şükür artık onlar da toparlamaya başladı.
Gerçi belki hani ciğer rahatsızlığı değildir. Bu dediğim hayvanların hepsi dişi. Hani rahatsız gibi olanların hepsi dişi. Onlar da ikiz doğum yapanlar. Hani hayvanlar da ikiz doğum yaptığı zaman yani kıştan çok güzel bakıyor olmanız lazım. Yoksa hani hayvan ikiz yapabilecek kapasitesi var. Çok şükür yapıyor da problem yok, sıkıntı yok. Ama gel gör ki doğum yaptıktan sonra onun belirli bir süreci var işte. Süt veriminin en yüksek olduğu, ağız sütünün en yüksek olduğu dönemler var. O dönemlerde hayvan hem içeriden işte doğumun akabinde gelen işte rahatsızlıklar var. Onları iyileştirmek için uğraşıyor. Kendi vücudunu toparlamaya çalışıyor. Bu da onlardan birisiydi mesela arkadaşlar. Şimdi çok şükür maşallah tüyleri müyleri ışıl ışıl olmaya başladı. Bu da son işte 8-10 gündür falan böyle. O yüzden yani hani genelde dişi hayvanlarda böyle rahatsızlıklar oluyor. Rahimlerinde kanamalar oluyor. Sonradan doğumdan işte bir ay sonra falan yaklaşık. Onlar için ilaç yapmanız, tedavi etmeniz gerekiyor. Çünkü orada kanama olduğu zaman kurt düşüyor. Yaz mevsimine denk geliyor. O da ne yapıyor? Hayvan ister istemez sıkıntıya koyuyor. Hayvan oradaki rahatsızlığı iyileştireyim diye bir sürü sıkıntı yaşıyor. Zayıflıyor. Tüyleri kötü oluyor, hali kötü oluyor. Süt verimi düşüyor. O dönem oğlaklarına iyi bakamıyor. Hemen bunların işte müdahalesini gerçekleştirmek lazım. Bunları yaptığımız zaman ne oluyor? Hemen hayvanımız toparlıyor. Süt verimini normal haline getiriyor. Oğlağına güzel bakıyor. Önümüzdeki senenin doğumu için kendini yavaş yavaş hazırlıyor. Yani hani şimdi bu işlerin içine girdiğiniz zaman atıyorum. Şimdi şöyle de bir şey var. Ben burada anlatıyorum anlatıyorum ama benim bu anlattığım Ankara'da biz Ayaş'ta yapıyoruz bu işi. Ankara'nın Ayaş yöresinde yani benim bu anlattığım yöntemler güzel çalışıyor hayvanda. Ama atıyorum diyelim ki Mersin'de yapıyorsunuz. Mersin'in iklimiyle Ankara'nın iklimi bir değil. Atıyorum Afyon'da yapıyorsunuz. Afyon'un iklimiyle Ankara'nın iklimi tamam benzer olabilir ama birebir aynısı değil. Ankara'nın biz şu anda mesela batısındayız. Ankara'nın kuzey tarafında bu işi yapıyorsanız daha soğuk, daha sert. Şimdi belki bizim bu anlattığımız yöntemler orada çalışmayabilir. Yani hayvana bir etki beklediğimiz kadar böyle büyük bir etkisi olmayabilir. O yüzden hayvanınız ne istiyor? Neden hoşlanıyor? Hangi tedavi uyguladığınızda güzel yanıt alıyorsunuz? Bunları zamanla kendi kendinize zaten çözüyorsunuz. Hayvan bunu size gösteriyor ister istemez. Ama temel bilgileri bilmekte de fayda var.
Atıyorum nedir? İşte hayvan doğum yaptıktan sonra dişi hayvanlara, doğum yapan anneye bir ilaç vermemiz gerekiyor. Çünkü rahminde affedersiniz kalıntılar oluyor. Bu da hayvana ileriki dönemlerde, bahar döneminde rahatsızlık veriyor, hastalık veriyor. Bunlar olmasın diye ilaç vermemiz gerekiyor. Doğan oğlana o an kalsiyum iğnesi yapmanız gerekiyor. Neden? Kalsiyum iğnesi kemiklerinin gelişimini, dişinin gelişimini, bu tip gelişimlerini sağlamak için. Atıyorum erkek oğlak, sen bu erkek oğlağı tutup da süt, keçi sütü yemi verirsen yoğun bir şekilde onun içerisindeki aşırı kalsiyum bu sefer hayvanların böbreklerinde taş yapacak. Taş yaptığı zaman da geri bunu temizlemesi, hayvanın kendini toparlaması, etmesi, belki hayvan kendini toparlayamayacak. Prostat dediğimiz, işte böbrek taşı dediğimiz sıkıntılara sebep olacak. Hayvan belki kesime gitmek zorunda kalacak. Bunları yaşamamak adına bir takım bir şeyleri tecrübeyle sabit bir şekilde öğrenmek lazım. Kendimizi de aynı zamanda geliştirmemiz lazım. Hep aynı tempo, aynı ayarda hayvanlara işte biraz önce dediğim gibi her yörenin işte kendine has hayvanlarda çalışan tedavi yöntemleri vardır. Bunları güzel uygulamak lazım arkadaşlar. Hani bugünden acizane bunlardan bahsedip videoyu fazla uzatmadan bitirmek isterim. Bu anlattıklarımızı faydalı buluyorsanız arkadaşlar, başka yerlere de ulaşsın, biz faydalanıyoruz, başkaları da faydalansın isterseniz abone olup işte videolarımızı beğenirseniz, paylaşırsanız memnun oluruz. Biz de büyük kitlelere ulaşıp başka insanlara da faydalı olmuş oluruz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar dilerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.